Selam. Biliyorsunuz ki toplumdaki kalıplaşmış cinsiyet rolleri hayatımızın her alanına etki ettiği gibi siyasal katılımı da etkilemekte. Peki siyasal katılım alanında fırsat eşitliğini sağlamak için neler yapılabilir? U N Women, siyasal katılımdaki cinsiyet temelli eşitsizliğin azaltılmasına katkı sağlamak için bizlere ilham olacak çözüm önerileri sunuyor. Siyasal katılımdaki toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin çözülmesi için kadın siyasi adayların kapasitesinin artırılması için eğitimler verilebilir. Toplumsal cinsiyet ve yurttaşlık konusunda farkındalık kampanyaları hazırlanabilir. Siyasi partiler, hükümetler ve diğer kurumları toplumsal cinsiyet eşitsizliği konusunda teşvik etmek için çalışmalar yürütülebilir. Bu önerilere ek olarak hem erkek çocuklarına hem de kız çocuklarına yönelik yurttaşlık eğitim programları hazırlanabilir. Böylece kadın ya da erkek fark etmeksizin siyasal katılım kültürü gençlere aşılanabilir. Siyasal katılım tüm kalıplaşmış yargılardan bağımsız olarak sadece bizler için var. Bu yargıları yıkmak için harekete geç. Unutma, değişim sensin.